Gençler merhaba. altıncı hafta soru çözüm videomuzda sizlerle beraberiz. Yine Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu tekrar testlerimizi çözelim. Birinci soru. Mustafa Kemal'i Manastır Askeri İdadisi'nde etkileyen ilk kişi tarih öğretmeni Topçu Kolağası Mehmet Tevfik Bilgi'dir. Atatürk'ün kendisine minnet borcum var, bana yeni ufuk açtı dediği Mehmet Tevfik derslerinde Fransız İhtilali ile diğer ihtilal ve fikir hareketlerinden söz ederek Mustafa Kemal'e tarihe karşı bir ilgi uyandırmıştı. Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'nde edindiği arkadaşlıkları hayatının sonuna kadar sürecektir. Özellikle Ömer Naci olan Ömer Naci ile olan arkadaşlığı Mustafa Kemal'in edebiyata ilgi duymasına neden olmuştur. Ömer Naci sayesinde Namık Kemal'i tanır. Şiir ve kitaplarından çok etkilenir. Bu sayede hem edebi yönü gelişir hem de vatan ve millet sevgisi oluşmaya başlar. İhtilalin getirdiği milliyetçilik ve milli egemenlik ilkeleri onun için birer ilham kaynağı olmuştur. Mustafa Kemal okuduklarını mantık süzgecinden geçirip bir sonuca var, varırdı. Bu onun kişiliğinin en belirgin özelliğidir. Uzun bir Mustafa Kemal'i anlatan paragraf verilmiş. Bu e, verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Biz de sorumuzda paragraf mantığıyla yaklaşacağız sorumuza. A. Mustafa Kemal'in düşünce yapısı bir anda ortaya çıkmış değildir. Doğru, çeşitli kişiler ve çeşitli önemli şahsiyetlerden etkilenmiştir. B. Okuduğu yazarları ve edindiği fikirleri aynen kabul etmemiştir. Aynen kabul etmediği de e, buradan anlaşıyor. E, şiir ve kitaplarından etkilenmiş ama burada aynen aldığı, onlardan kopya çektiği, bir nevi onları taklit ettiği e, yazılan bir maddemiz yok. Fikirlerin gelişiminde birçok faktör rol oynamıştır diyor. Doğru, hem edebiyatla hem tarihle hem de e, özellikle askeri meslek lisesinde olmasından dolayı da milliyetçilik ve milli egemenlik kavramlarına çok dikkat ettiğine şahit oluyoruz. Tarih bilincinin oluşmasında Tevfik Bey'in büyük rolü olmuştur diyor. Tevfik Bilge hakkında yukarıda tam bir paragraf verilmiş ve tarih öğretmeni olduğundan bahsediyor. Ee, Osmanlı'nın son zamanlarında yaşayan idari ve iktisadi gelişmelerin etkisinde kalmıştır. Yukarıda Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu herhangi bir şekilde konumdan bahsetmediğinden dolayı doğru cevabımız Edirne'dir. İkinci soru. Yine uzunca bir e, tarih şeridi verilmiş. Birinci tarih şeridimizde Osmanlı tarihi var. Osmanlı tarihinin önemli olayları var. İkinci tarih şeridinde ise Mustafa Kemal'in askerlik hayatının dönüm noktaları var. Şimdi verilen tarih şeritleri birlikte değerlendirildiğinde Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
İkinci meşru, e, A. Balkan Savaşları'ndan önce Sofya Ataşemirliği'ne atanmıştır. Bakıldığı zaman Balkan Savaşları'nın yaşandığı dönem burası. Sofya Ataşemirliği'ne atanması burası. Ama ikisinin de tarihi bin dokuz yüz on üç, dolayısıyla önce olduğundan bahsetmiyor. Cevabımız çıktı ama diğer şıklara da bakalım. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Hareket Ordusu'nda görev almıştır. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi ve Hareket Ordusu doğru. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz dokuz bir yıl sonra bu göreve getirilmiş. C. Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde Sevr Antlaşması imzalanmadan önce görev yapmıştır diyor. Bakıldığı zaman Sevr Antlaşması'nın imzalanması ve işte Kafkas cephesinde görevlendirilmesi, Çanakkale cephesinde görevlendirilmesi zaten tarihi sürece de uygun bir bilgi. İlk askeri görevine Şam'da başlamıştır. Değerlendirildiği zaman Şam beşinci Ordu'da ilk defa göreve başladığını biliyoruz. İlk savaş tecrübesini Trablusgarp'ta kazanmıştır. Evet, Trablusgarp Savaşı. Diğerleri hep askeri görev olsa da burada fiili olarak savaşa katıldığı ilk tarih bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı. Doğru cevabımız ulaşılamaz dediği için Adana. Üçüncü soru. Bir bilgi var. Meşrutiyetin ilan edilmesine dair bir gazete küpürü, posta pulu, e, posta kartı olarak ifade edilmiş. Üzerinde yaşasın vatan, yaşasın millet, yaşasın hürriyet ifadesi var. İkinci meşrutiyetin ilan edilmesinin nedenlerini vermiş, gelişmesini, ne zaman ilan edildi ve sonuçlarını vermiş. İç neden, meşrutiyetin getirdiği demokrasi ve hürriyet ortamında Osmanlı Devleti'nin korunmak istenmesi. Dış neden, Reval görüşmelerinde İngiltere ve Rusya'nın Osmanlı ülkesini parçalamaya karar vermeleri. Gelişmeye bakıyoruz. İttihat ve Terakki'nin önde gelen üyelerinden Niyazi Bey Resne'de, Binbaşı Enver Bey ise Selanik'te ikinci. Abdülhamit yönetimine karşı ayaklandılar. Ayaklanmaları bastırmak için görevlendirilen birliklerin de isyancılara katılmasıyla olaylar büyüdü. Bunun üzerine ikinci. Abdülhamit isyanın ülkenin diğer yerlerinde yayılmasını önlemek için bin dokuz yüz sekizde Meşrutiyeti ikinci kez ilan etti. Sonuçlarını değerlendirdiğimiz zaman da Meşrutiyet'in ilanından sonra seçimler yapılmış, Mebusan Meclisi yeniden açılmıştır. Mecliste farklı görüşteki siyasi partiler yer almıştır diyor. Verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İttihat ve Terakki Cemiyeti meşruti yönetime karşı değildir. Tam tersine meşruti yönetimi e, istedikleri için isyan etmişlerdir. Azınlıklara parlamentoda temsil hakkı verilmiştir ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Yukarıda bize vermemişler. Osmanlı Devleti dağılmaktan kurtulmuştur gibi bir bilgi ifadesi yine yok yukarıda değerlendirmelerimizde. Çok partili sisteme geçilmiştir. Evet, burada bakıldığı zaman mecliste farklı görüşteki siyasi partiler yer almış bilgisinden direkt bu bilgiye ulaşıyoruz. İkinci Abdülhamit yönetimden çekilmiştir değil, tam tersine meşrutiyeti ilan edilmiştir diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olarak çıkar.
Dördüncü soru. Yine bir tablo sorusu. otuz bir Mart olayı. Tarih on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz. Yer İstanbul. Padişah yanlılarının meşrutiyet rejimini yıkarak mutlak monarşi yönetimini geri, al-, geri getirmek istemeleri etkili olmuştur. Bu isyanı Volkan Gazetesi, Ahrar Fırkası, Serbesti Gazetesi, Avcı Taburları desteklemiştir. İsyancılar Mebusan Meclisi Başkanı'nın istifasını istemişlerdir. Selanik'ten gelen hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. İkinci Abdülhamit, Mebusan Meclisi tarafından tahttan indirilip yerine beşinci Mehmet Reşat getirilmiştir. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ülke yönetimindeki ağırlığı artmıştır. Yine süreci farklı tablolar şeklinde vermiş. Bizim değerlendirmemizi istiyor ama olumsuz değerlendirmeyi istiyor. Volkan Gazetesi monarşi yanlısıdır. Doğru, Volkan Gazetesi bu e, olayı organize ettiği için, desteklediği için monarşiden yana olduğunu biliyoruz. Biliyoruz otuz bir Mart vakası meşrutiyete karşı çıkan ikinci Abdülhamit'e sonuna kadar destek veren ve mutlak monarşi yönetimini geri isteyen kişiler tarafından çıkartılan bir isyandır. Meşrutiye yönetim sona ermiştir. Hayır, tam tersine meşrutiye yönetim sona ermiyor. E, padişah değişikliği yaşanıyor. Ayaklanma başarısız olmuştur diyor. Doğru, ayaklanma başarısız olmuş çünkü Selanik'ten gelen hareket ordusu bu ayaklanmayı bastırıyor. Padişah değişikliğine neden olmuştur diyor. Doğru, ikinci Abdülhamit yerine beşinci Mehmet Reşat getiriliyor. Yönetime karşı çıkan bir isyandır. Evet, yönetime karşı çıkıyor çünkü meşrutiyet yönetimi var o dönemde. Meşrutiyetçiler e, Mebusan Meclisi Başkanı'nın istifasını istemişlerdir. Olumsuz soruyu sorduğu için meşrutiyet yönetimi sona ermiştir. Doğru cevabımız olarak çıkıyor. Beşinci soru. yirminci yüzyılda Rodos ve on iki adanın durumunu savaşlar, tarihler, antlaşmalar ve açıklamalar şeklinde bize vermiş. Trablusgarp Savaşı on sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide imzalanıyor. Uşi Antlaşması'yla bitiyor. Balkan Savaşları bitinceye kadar Osmanlı Devleti Rodos ve on iki adayı geçici olarak İtalya'ya verecektir diyerek bu adaların durumunu açıklamış bize. Kurtuluş Savaşı yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte bitiyor ve Lozan Antlaşması'yla sona eriyor. Rodos ve on iki ada T B M M hükümeti tarafından İtalya'ya tamamen verilmiştir. İkinci Dünya Savaşı on Şubat bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla sona eriyor. Rodos ve on iki ada İtalyanlardan alınıp Yunanistan'a bırakılmıştır. Şimdi Rodos ve on iki adanın, Ege adalarının e, burada e, tarihsel süreçteki el değiştirmelerinden bahsetmiş bize soruda. Verilen bilgiler dikkate alındığında Rodos ve on iki ada ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor.
Soruya bakıldığı zaman Paris Antlaşması ile İtalya e, Türkiye'den aldığı adaları Yunanistan'a vermiştir. Doğru. İtalya'ya da kalmamış. Yunanistan'a devretmek zorunda kalıyor. İngiltere Yunanistan'dan ziyade İtalya'nın hakimiyetinde olmalarını yeğlemiştir. Tam tersi aslında güçlü İtalyanlar yerine daha hakimiyet altına alabilecekleri Yunanistan'da kalmasını istemişlerdir. İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya'nın egemenliğindedir. Evet, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra İtalya teslim edecek. Doğru cevabımız bir ve üç olacak. C olarak çıkıyor. altı. Sultan ikinci. Abdülhamit, hem bari orduyu politikadan çekebilseydik, hanedana karşı olanlar, hanedandan yana olanlar diye bölündü yeni baştan ordu. doksan üç Muharebesini kaybettik. doksan üç Muharebesini niçin kaybettiysek, Balkan Harbi'ni de onun için kaybettik. Tarih değil, hatalar durmadan tekerrür ediyor. Ordu, gayesi elindeki, e, gayesi içinde elindeki kuvveti kullanırsa meşru, gayesi dışına kayarsa gayrimeşrudur. Belki bazı şeyleri yakar, yıkar ama sonunda kendisi de yıkılır demiştir. Sultan ikinci. Abdülhamit'in Balkan Savaşı'nın kaybedilmesiyle ilgili değerlendirmesi verilmiş burada. Bu değerlendirmelerine göre hangilerinin bu başarısızlıkta etkili olduğu söylenemez diyor. Ordunun siyasete karışması doğru. doksan üç Harbi'nin, Balkan e, Savaşları'nın kaybedilmesinin e, siyasete dahil olduğu için e, kaybedildiğini söylüyor Abdülhamit. Rusya'nın Balkan uluslarını desteklemesiyle alakalı yukarıda herhangi bir bilgi vermiyor bize. Osmanlı Devleti'nin siyasi yalnızlık içinde olduğunu ise e, buradan söyleyemeyiz, çıkartamayız. Söylenemez dediği için sadece birinci öncüle ulaştığımızdan dolayı doğru cevabımız Edirne. Yedinci soru. Balkan Savaşları'ndan sonra Anadolu'ya gelen Müslüman Türklerin Anadolu'nun demografik, ekonomik ve sosyal yapısına büyük etkileri olmuştur. Balkan Savaşları'ndan Birinci Dünya Savaşı'nın başına kadar dört yüz bin kadar muhacir Anadolu'ya göç ederek iskan edilmiştir. Muhacirlerin çoğunluğu Edirne ve Aydın vilayetlerine iskan edilmiştir. Diğerleri ise Karesi, Sivas, Ankara, Konya, Biga, Canik gibi çeşitli vilayetlere yerleştirilmiştir. Bu döneme ait arşiv belgelerinin tamamen tasnif edilmemiş olması nedeniyle şu anda kesin rakamlar vermek oldukça zordur. Balkan Savaşları sonucunda Balkanlardan Anadolu'ya yapılan göçlerin Balkanlarda Müslüman nüfusun azalmasına, Osmanlı'da Türkçülük akımının güçlenmesine, Balkanlarda siyasi haritanın değişmesine, durumlarından hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir diyor.
Şimdi bakıldığı zaman Balkanlarda Müslüman nüfus azalıyor. Doğru. Buradaki Müslüman ve Türk nüfus Anadolu'ya göç etmiştir. Osmanlı'da Türkçülük akımı güçlenmiştir. Evet, Anadolu'ya e, yoğun olarak Türk akımının gelmesi böyle bir milliyetçi davanın e, daha çok hararetlenmesine yol açacaktır. Balkanlarda siyasi haritanın değişmesi ise tamamen savaş ya da antlaşmalarla yaşanır. Herhangi bir göç hareketi Balkanlarda siyasi değişime yol açmamıştır. Doğru cevabımız Denizli olarak çıkar. Sekizinci soru bir harita sorusu. Balkan Savaşları öncesi Osmanlı Devleti'nin sınırları. Şurada pembe, açık pembe olan yer. Balkan Savaşları sonrası sınır ise bugünkü Edirne Kırklareli coğrafyası olarak kalmış ve Osmanlı Devleti'nin çok büyük oranda toprak kaybettiğini görebiliyoruz. Haritalar dikkate alındığında Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi haritaya bakıldığı zaman değerlendirmemiz gereken ilk kavram burada toprak kayıpları. Balkan Savaşları sonrası Adriyatik Denizi ile bağlantısının kesildiğini diyor. Bakalım, doğru. Adriyatik Denizi ile Osmanlı Devleti'nin artık bundan sonra arada Arnavutluk ve Yunanistan olmak üzere, hatta biraz da Sırbistan olmak üzere üç tane engeli var. Arnavutluk'un Osmanlı Devleti'nin egemenliğinden çıktığına, Arnavutluk coğrafyası ayrı bir devlet olarak kurulmuş. Doğru. Batı sınırlarının Balkan Savaşları ile daraldığına, tam anlamıyla bir daralma olmuştur. Balkan Savaşları sonucunda Trakya'nın tamamen kaybedildiğine, Trakya tamamen kaybedilmiyor. Şurada Edirne, Kırklareli ve e, civarı Osmanlı Devleti'nin elinde kalmıştır İkinci Balkan Savaşı sonrasında. Bazı devletlerin Balkan Savaşları ile Osmanlı aleyhine sınırlarını genişlettiğine doğru. Normalde Yunanistan'ın sınırları çok küçükken bakıldığı zaman bayağı bir genişlediğine şahit oluyoruz. Yine Bulgaristan'ın da topraklarının çok genişlediğine yine burada şahit olabiliyoruz. Hakeza Sırbistan'da öyle. Karadağ bile biraz daha genişlemiş. Fakat Trakya tamamen kaybedilir cümlesi harita incelendiğinde doğru olmadığı anlaşılıyor. Cevabımız Denizli. Dokuzuncu soru. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri. Fransa'nın Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine'i geri almak istemesi, Avusturya Macaristan'ın Rusya'yı Balkanlardan uzaklaştırmak istemesi, Rusya'nın Panslavizm politikası ve sıcak denizlere ulaşma amacı, İngiltere ve Almanya arasındaki siyasi ve ekonomik rekabet, İtalya'nın Akdeniz ve çevresindeki yeni sömürgeler ele geçirmek istemesi. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleriyle ilgili verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangileri doğrudur? Fransa Rusya ve Avusturya Macaristan'ın çıkarları çatışmıştır. Doğru. Fransa'ya bakıldığı zaman, Avusturya Macaristan'a bakıldığı zaman çıkarların çatıştığını görebiliyoruz. Fransa Almanya'nın yanında savaşa girmek istemiştir. Böyle bir bilgi yok yukarıda. İtalya Uzak Doğu'da yayılma politikası takip etmiştir. Uzak Doğu ile alakalı bir bilgi vermemiş bize. Akdeniz coğrafyası ile ilgili bilgi vermiş. İngiltere milliyetçilik düşüncesinden etkilenmiştir. Yine verilen bilgiler arasında milliyetçiliğin İngiltere'yi etkilediğine dair bir bilgimiz yok. İtalya Almanya tarafından tehdit edilmiştir. Yine bakıldığı zaman İtalya'nın Almanya tarafından tehdit edildiğine dair bir bilgi yok. Tarihsel bir gerçek bilgi de yok. Hangisi doğrudur dediği için Rusya, Avusturya ve Macaristan'ın özellikle Balkan coğrafyasında çıkarlarının çatıştığına şahit oluyoruz. onuncu soru. Tehcir Kanunu'ndan bahsediyor. Birinci Dünya Savaşı'nın bütün hızıyla sürdüğü Çanakkale cephesinde ölüm, kalım mücadelesinin verildiği bir dönemde Van ve çevresinde isyan eden Ermeniler bu bölgede yaşayan nüfusun büyük bir bölümünü katlettiler. Osmanlı hükümeti bu kargaşaya son vermek için Anadolu'nun çeşitli bölgelerindeki Ermenileri yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte çıkarılan Tehcir Kanunu ile bir Osmanlı toprağı olan ve savaş alanı dışında kalan Suriye ve Lübnan'a gönderme kararı aldı. Tehcir Kanunu şu dört maddeden meydana geliyordu. Sefer vakti ordu, kolordu, fırka, kumandan veya vekilleri, mevki kumandanları, hükümetin emirlerine, asayiş ve memleket savunmasına yönelik uygulamalara muhalefet ve direnme görülürse cezalandırmaya, saldırıları ortadan kaldırmaya yetkili ve zorunludur. Aynı makamlar askerlik gereği veya casusluk veya ihanetini hissettikleri kasaba halkını tek tek veya toplu olarak mahallelere sevk ve iskan ettirebilirler. Bu kanun yayımlandığında yürürlüğe girer. Bu kanunun uygulanmasından başkumandanlık vekili ile Harbiye Nazırı sorumludur. Verilen bilgilere göre Tehcir Kanunu ile ilgili asayişi bozanların bulundukları bölgelerden sevkleri konusunda askeri makamlara yetki verildiğini birinci maddede anlayabiliyoruz. Anadolu'da huzur ve güven ortamını sağlamak amacıyla çıkarılmıştır. Doğru. Osmanlı Devleti'nin savaş döneminde almış olduğu bir karardır. Doğru. Bütün bilgilere ulaştığımız için doğru cevabımız Edirne.